Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki cumartesi günü bir deneme sınavı oldunuz. Şimdi deneme sınavının sonuç, e, soru çözümünü yapacağız. Dilerseniz dersimize geçelim. Şimdi ilk önce e, tarih bölüm kısmı otuz birinci sorudan başlıyor. Soruyla başlıyorum. Helenistik uygarlık Roma uygarlığını ve daha sonra da İskenderiye kanalıyla İslam uygarlığını etkilemiştir. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Yani bir tane uygarlık, uygarlığımız var. Onun adı Helenistik uygarlık. Doğu ve Batı'nın sentezi olan bir uygarlık. Bu uygarlık hem Roma'yı sonra gene Büyük İskender aracılığıyla İslam dünyasını etkilemiş. İslam uygarlığı Roma uygarlığını, Roma uygarlığını etkilemiştir. Öyle bir madde diyor mu? Hayır. Helenistik uygarlık hem Roma'yı hem İslam dünyasını etkilemiştir. Siliyoruz. Helen uygarlığı farklı toplumları etkilemiştir. Evet, doğru. Bu kalsın. Helen uygarlığı yeterince etkin olamamıştır. Hayır, etkili olmuş. Toplumlar arası etkileşimde din etkili olmuştur. Dinden bahsetmiyor, kültürel yaşamdan bahsediyor. Romalılar askeri açıdan üstün bir durumdadır. Romalıların askeri açıdan üstün durumda olmasına dair bir madde, bir metin veya bir kelime geçmiyor burada. Cevabımız Bursa. Helen uygarlığı farklı toplumları etkilemiştir. Hemen diğer bir sorumuza geçiyorum. Evet. Biraz daha geçelim. Hitit Merkezi Otoritesi feodal beylik, beyliklerin merkez, e, merkezden gönderilen valiler aracılığıyla kaldırılması, kaldırılması sonucunda oluşturulmuştur. Yani Hitit uygarlığının biz Anadolu'da kurulmuş olduğunu biliyoruz ve valilikler aracılığıyla merkezi otoriteden yönetildiğini biliyoruz. Yani feodal bir yapıda. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hititler merkezi bir yönetim kurmuşlar mı? Evet, kurmuşlardır. Çünkü bir e, otorite var. Otorite valileri atıyor. Valiler de onun şeklinde yönetimi uyguluyor. Hititler egemen oldukları topraklarda birleştirici bir rol oynamışlardır. Evet, oynamışlardır. Valiler aracılığıyla tek bir elden yönetilmiştir. Hititler Anadolu'da güçlü, merkezi bir devlet kurmak istemişler midir? Evet, istemişlerdir. Çünkü Anadolu'da kurulduğunu biliyoruz. Hititler siyasal istikrarı hedeflemişlerdir. Evet, devamlılık istiyorlar ama Hititler Anadolu'da siyasi birlik bulunmamaktadır diye bir madde olamaz. Zaten Hititlerin kurulduğu yer Anadolu. Cevabımız Bursa olacak. Diğer bir soruya geçiyorum hemen. Evet. Tarih öncesi dönemlerde mağaralarda yaşayan insanların duvarlara çeşitli hayvan motifleri çizdiği görülmüştür. Tarih öncesi dönem diyor, yani yazıdan öncesi dönem. O yüzden de biz ne arayacağız? Ve eğitimdi, kültürdü, işte aman bebeğim bir Oxford'a gidecek benim çocuğum, o maddeleri bulmayacağız. Şimdi bu gelişme dikkate alındığında yargılarından hangisine ulaşılabilir? Yani bizim e, amaçladığımız buradaki soruda Tarih öncesi devirlerde neler yapıldı? Toplumsal eğitime önem vermişler. Ne dedik? Tarih öncesi dönemlerde yazı yok. O yüzden de eğitim veya yazı olmadığı için toplumlar arası önem verilmeyecek. Toplumda sınıf ayrımı ortaya çıkmış mıdır? Hayır. Top, e, tarih öncesi dönemlerde ne vardı? Kadınlar toplayıcılık, erkekler avcılık yapıyordu. Sanat duyguları geliştirme göstermiş midir? Evet. Şimdi duvarlara hayvan resimleri çiziyor. Ne ile ilgili hayvan resimleri çiziyor gençler? Ne yapıyoruz? İşte bugün öküzü nasıl avlarız? Öküzü nasıl avladıklarsa o şekilde resmediyorlar. Bu yüzden cevabımız iki. Yani Bursa seçeneği olacak. Hemen diğer bir soruma geçeceğim inşallah. Evet. Hı. Persler ele geçirdikleri yerlerde satraplık denilen eyaletleri kurarak bu eyaletlerin başına merkezden valiler atamışlardır. Bu durum Perslerin aşağıdaki yönetim yapılarından hangilerine sahip olduğunu gösterir. Bir kere biz ne dedik? Valiler aracılığıyla şehirleri yönetiyorlarmış. Bu da feodal bir beylikti. Merkeziyetçi mi? Evet, merkeziyetçi ama buradaki satraplık kısmından bahsediyor. O yüzden feodal olduğunu bileceğiz. Liberalizm zaten ortaya on sekizinci yüzyıl itibariyle çıkacak. Biz daha milattan önce altıncı yüzyıldayız. Meşrutiyet ise e, devlet yönetiminin yanında bir meclisin devlet e, devletin yaptığı işlere karışmasıdır. Teokratik dine dayalı bir yönetimde dinden bahsetmiyor. Zaten çok tanrılı dinde egemen. O yüzden cevabımız Bursa. Feodal düzen olacak. Evet, diğer bir sorumuz İslam öncesi dönemde Türklerde ekonomik hayatın bazı özellikleri şunlardır diyor. Hayvancılık yaygın bir şekilde olmuş. Nehir boylarında tarım yapılmış. Sınırlarda Çin ile ürün takası yapılmıştır. Bu bilgilere göre aşağıdaki e, yargılardan hangisine ulaşılamaz? Türkler uluslararası ticaret yapmıştır. Öyleden bir şeyden bahsediyor mu? Okyanusları geçtik, işte Hindistan'a gittik, e, orada takas yaptık diyor mu ya veya para karşılığıyla hizmet verdik? Hayır. O yüzden uluslararası ticaret yapılmamıştır. Türk toplulukları farklı geçim kaynaklarına sahip. Evet, ne diyor? Hem hayvancılık yaptık hem tarım yaptık diyor. Bu da olur. Ekonomik faaliyetlerde coğrafi koşullardan etkilenmiş midir? Evet, nehir boylarında tarım yapmış, diğer yerlerde hayvancılık yapılmıştır. Yerleşik yaşamın izleri görülmüş müdür? Evet. Eğer tarıma geçildiyse zaten biz yerleşik yaşama geçildiğini biliyoruz. Ulaşılmayacak bilgi şu. Kapalı bir ekonomik yapısı var mı? Hayır. Az da olsa sınırdaki bölgedeki Çinlilerle ticaret yapılmıştır. Cevabımız Bursa olacak. Tarih bilimi nereden geliyor ve nereye gidiyor sorusunun cevabını aramaktadır. Yani geçmişi e, bize öğretecek, geleceğimize de yön verecek. Yani buradaki e, altı çizili sözcükte anlatılmak istenen bu. Aşağıdakilerden hangisi tarih biliminin bu çabasıyla ilişkilendirilebilir? Tarihi olayların farklı toplumlar tarafından meydana getirilmesi. Evet, tarihi olaylar farklı toplumlar meydana getirir ama nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz bu cevap vermez. Tarihi olayların tekrarlanamaz nitelikte olması, tarihi bir olayın bir kere yaşanıp bir kere de son bulduğuna bahsediyor. Bu da olmaz. Tarihi gelişmelerin günümüz değer yargıları üzerinde değerlendirilmesi. Olabilir mi? Olamaz. Çünkü neden? Bu Objektiflik maddesine uyuyor. Yani benim nereden geliyorum, nereye gidiyorum sorusuna cevap vermez. Tarih araştırmaları ideolojik yaklaşımlardan uzak tutulmalıdır. Neden? Tarafsız olmalıyız. Tutup ben eğer sağcı olarak sağ gözle yazarsam, solcu olarak sol gözle yazarsam o zaman ben gene taraf tutmuş olacağım. Ama geçmişimi sorgular ve geleceğime yön verirsem nereden geliyor ve nereye gidiyoruz sorusuna cevap vermiş olurum. Yani otuz altı Denizli. Evet, hemen diğer bir denememize geçiyoruz. Evet. Hı. Uygurların göçebe hayat tarzından yerleşik hayat tarzına geçmeleri, gelişmelerinden hangileri yol açmıştır? Biz biliyoruz ki Uygurlara kadar biz sürekli göçebe hayattaydık. Savaşçı özelliklerimiz vardı. Sanata önem vermiyorduk ve yiyorsak da küçük yapılar yapıyorduk. Bunları da göç ederken yanımızda götürüyorduk. Ge- göçebe hayata geçmelerinin, yerleşik hayat tarzına geçmelerinin gelişmelerine hangisine yol açmıştır diyor. Sanat anlayışının değişmesine yol açma, evet, mimari eserler verilmeye başlayacak. Artık kalıcı özellikler olacak. Sosyal yapıda değişikliklere rol alır mı? Alır. Ne olacak? Artık e, hoca, efendi gibi ya da e, krallıklar gibi yönetim anlayışları çıkacak. Bu da sosyal yapıda değişikliği sağlayacak. Savaşçılık duygularında azalma olacak. Çünkü Maniheizm denilen bir dini benimseyeceğiz. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Hepsi. Roma İmparatorluğu'nun oldukça geniş bir alanda egemenlik kurmasında güçlü ve düzenli askeri birliklere sahip olmasının etkisi büyüktür. Yani devletimiz güçlü, merkezi bir te- teşkilatını kurmuş, iyi de bir askeri yapısı var, fethetmiş de fethetmiş, topraklarına toprak katmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Roma ordusunun temeli olan askeri birliklere verilen isimdir? Lecus Roma'daki bir e, ünvandır gençler, krallara verilen. Kodeks gene bir anlaşmanın adıdır. Yani savaşçı olay, olaylarla bir ilgisi yok. Kapıkulu ise Osmanlı'da hem sarayı hem de padişahı koruyan sistemdir. Cebeli de gene e, savaş zamanı savaşa giden, barış zamanı toprakla uğraşan askeri birliğe verilen isimdir. Lejyon ise Roma İmparatorluğu'nun düzenli askeri birliğine verilen isimdir. Diğer bir soruma geçiyorum hemen. otuz dokuzda kaldık. Türklerin ulusçuluk düşüncesine önem verdiklerini söyleyen bir tarihçi. Bu görüşüne göre nokta nokta olgularından hangilerini kanıt olarak gösterebilir? Şimdi ben eğer ulusçuluk düşüncesi veya ulusçuluk gibi bir akımı ortaya koyacaksam bir kere benim Türkçe alfabem olmaz. Türk tarihini iyi bilen bir T D K, yani Türk Dil Kurumu'nu kurmam gerekiyor. Ya da yapacağım eserlerde Türk alfabesini kullanmam gerekiyor. Yani Türklüğe dair ne varsa hepsini yapacağım. Şimdi göçebe hayatın sürdürülmesi benim ulusçu düşünceme örnek olamaz. Herkes göçebe hayatı sürdürülebilir. Diğer uygarlıklar da göçebe hayatı sürdürüyordu. Türklerin çeşitli bölgelere göç etmesi, o da Türklüğün gelişmesi yani yayılması anlamına gelir. Gene benim ulusçu düşünceme uymaz. Ama Orhun abidelerinin Türkçe yazılması benim ulusçuluk düşünceme uyar. Yani cevabımız iki olacak.
Bir diğer sorumuz. yirminci yüzyılda yaşamış bir araştırmacı Orta Çağ'da Avrupa'da kralların babadan oğula geçmesini eleştirmiş. Seçim uygulamasına gidilmemesini hatalı bulmuş. Yani araştırmacımız yanlışı şurada yapıyor. Sen tutup yirminci yüzyılın değerlerini Orta Çağ'daki olaya yansıtırsan objektif olmazsın, tarafsız bakmazsın. Bu aynı şu olaya döner. Fatih'e e, neden uçak kullanmadı İstanbul'u fethettiğin, fethetme sırasında diye kızmamız önerer. Fatih o dönemde uçak kullanamaz çünkü o dönemde öyle bir teknoloji yok. O yüzden zaten karadan gemileri yürütmüştür. Bu bilgi dikkate alındığında araştırmacının aşağıdakilerden hangisini göz ardı söylemedi. Yani objektifliği göz, edecek, göz ardı edecek. Olayların o zamanını belirtme. Belirtmiş mi? Evet, Orta Çağ'da bahsetmiş. Belirtmiş. Belgelere dayalı olarak çalışma. Belgeden bahsetmemiş hiç. Olayların tekrarlanamaması. Asla bir olayı bir kereden bahsetmemiş gene. Coğrafyanın olaylar üzerinde etkisini dikkate alma. Bahsetmiş mi? Baba oğul seçiminde işte kar yağdı da seçim bu yüzden durdu gibi. Hayır. Coğrafi bir etkenden de bahsetmemiş. Ama şunu göz ardı etmiş. Tarihi olayları günümüzün değer yargılarıyla yorumlamamayı göz ardı etmiş. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Evet gençler, dokuzuncu sınıfın e, test çözümü bitti. Görüşmek üzere.